Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oran altıda beşinci testte kalmıştık. beşinci testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda başlayalım bakalım bize neler anlatıyor. A ile B pozitif tam sayı olmak üzere B A'dan büyükmüş. Yukarıda verilen düzenekte aynı satırda bulunan sarı dairelerin üzerinde yazılı sayıların aritmetik ortalaması, aynı satırda bulunan sarı dairelerin yazılı aritmetik ortalaması karşılarındaki mavi dairelere yazılmıştır. Yani ben buradan aritmetik ortalama neydi? Terimler toplamı terim sayısına bölümü. Yani A artı B bölü iki beş ise A artı B'ye ben ne diyebilirim? on diyebilirim. Aynı şekilde B artı on sekize de ne diyebilirim arkadaşlar? iki y diyebilirim. Çünkü ne yapacağım? B artı on sekiz bölü iki eşittir y diyeceğim. Buradaki ikiyi karşıya atacağım. Tamam. Bunu elde ettik. Büyük ihtimal o zaman aşağı doğru da bir şeyler var. Aynı şekilde aynı sütunda bulunan sarı dairelerin üzerinde yazılı sayıların geometrik ortalaması ise altlarındaki pembiş dairelere yazılmış. Yani ben buradan şuradan bir kesik atalım bir. A ile B'nin çarpımının karekökü o zaman dörtmüş. O zaman A ile B'nin çarpımı için biz on altıdır diyebiliriz. Aynı şekilde B ile de on sekizin çarpımı için ne diyelim arkadaşlar? X kare mi diyelim? Aynı mantıkla ilerledik. X ile Y'nin toplamını istemiş. Bu arada A ile B pozitif tam sayılar. Bakın burası da önemli zannedersem. Çünkü tam sayı olmasa ben bu soruyu biraz tırtingen mırşıdingen çözemeyebilirim. Neyse <laughs> devam. O zaman tam sayısı bu iki şart yerine gelecekse iki ile sekiz. Aklımdan benim onlar geçti. Yani toplamları da ikisi de tam sayı, toplamları on, çarpımları da on altı. O zaman B sekiz A iki, doğru mu? B sekiz de yirmi altı Y on üç. Haha, uğurlu sayım. B kaçtı? sekizdi. sekiz ile on sekiz çarparsak yüz kırk dört yapar. yüz kırk dört de x kare ise x de buradan nedir? on ikidir. O zaman x ile y'nin toplamı ne yapar arkadaşlar? yirmi beş yapar diyebiliriz. Bu da arkadaşlar birinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda bize ne anlatıyor, ne anlatıyor? Bir hastanede hastalara verilen reçetelerdeki ilaç sayıları reçetenin üzerinde çarpı işaretiyle ters orantılıdır. He. Yani bu üç çarpı, dur bakalım be. Burada üç çarpı var, burada iki çarpı var, burada çarpı yok, burada altı çarpı var, burada bir çarpı var. Nerede birleşiyor? Altta mı birleşiyor? Burası iki, burası üç, burası bir, burası altı. Ters orantı deyince ne yapıyorduk? Birleştiği yere tamamlayan sayılarla orantılıdır diyorduk. Yani burada iki K, üç K, burada bir K, Değil mi? Burada da altı K. Sırayla. bir, iki, üç yok. Üçüncü hastaya dair sayılar girmeyi unutulmuş Doktor Burak Bey. Üçüncü hasta, hasta eczaneye gittiğinde kendi kağıdındaki ilaç sayısının tüm hastaların ilaç sayılarından oluşan bir dairesel grafikte yüz yirmi dereceye, yani toplam üç yüz altmış derecelik bir daire dilimini düşünecek olursanız bunun yüz yirmi derecesi üçte biri yapar. Yani bu arkadaşlar üçte ikisine tekabül ediyor. Yani toplayın bakayım kaç yaptı orası? beş, altı, on iki. on iki K'yı biz iki yüz kırk dereceyle gösteriyorsak o zaman altı K'yı yüz yirmi dereceyle göstereceğiz. O zaman bu arkadaşlar ne olmalı? altı K olmalı. altı K'ya denk geldiğine göre bu da nedir arkadaşlar? Bence birdir. Hocam üçüncü hastanın kağıdında kaç tane çarpı vardır? Bir tane vardır diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi iki farklı üniversiteden A üniversitesindeki bir notun B üniversitesindeki bir nota olan denkliği aşağıdaki tabloda verilmiş. Sen A'da altmış aldıysan B'de seksen ne denk geliyor? Değil mi? Üniversitedeki bir not olan denkliği. Yani e, A üniversitesi daha mı gaddar? B üniversitesi altmış, A'daki altmış puan bize seksen puana tekabül eder falan gibi. Yani iyi okullarda hani daha kıt puan verilir denilir ya gibi. A üniversitesinin geçme notu kırk beştir. B üniversitesinde öğrenim gören geçme notu iki sınavın ortalaması olan. Şimdi öğrencimiz B'de okuyor. Geçme notu da iki sınavın ortalaması olan ve ilk sınavdan da kırk sekiz alan. Şimdi geçme notu he, A'daki kırk beş B'deki kaça denk o zaman? Bence ona bakacağız. Çünkü A'nın geçme notu kırk beş. O zaman B'nin geçme notu kaça denk gelecek? Yani nasıl yapalım? altıya bölelim ya da daha mantıklı bir şey söyleyelim. Mesela üçe bölsem yirmi puan. yirmi puan değil mi? Burada üçe bölsem yirmi puan. O zaman dört ile çarpacağım. Yani altmışı nasıl seksen yaparım? üçe bölüp dört ile çarparım. O zaman ben de kırk beşi üçe bölüp dört ile çarpıyorum. Yani altmış puan mı? Demek ki ben B üniversitesine altmış puan alırsam geçiyorum aslında. Öyle diyebilir miyiz? A üniversitesinin geçme notunu B üniversitesine uyarlarsak. Peki A üniversitesindeki puanlamaya göre geçer not alabilmesi için, yani dediğim gibi işte A üniversitesinden geçer notu alacağız. Yani kırk beş, o kırk beş B üniversitesi altmış puan. İlk sınavımızda kırk sekizdi. kırk sekiz. Bak ben bunlarla ilgili güzel bir pratik yapıyorum aslında. Şimdi şöyle notlarımızı toplamı önce bu şu an pratik değil, hepimizin yaptığı. kırk sekiz ile x, yani benim yaptığım değil şahsen. kırk sekiz ile x'i topla iki, ikiye böldüğümüz zaman kaç yapıyor? altmış yapıyor. O zaman kırk sekiz artı x. Oh, <laughs> kırk sekiz artı x ne yapar? yüz yirmi yapar. X de buradan ne geldi? yetmiş iki geldi.
Ben şöyle yapıyorum. Şimdi benim geçme notum e, kaç? altmış mı? Bütün notlarım altmış olmalı diyorum. Bak cevap bu arada Denizli. Yani yetmiş iki. Onu netleştirelim önce. Şunu bir silelim. Şimdi geçme notu altmış ya güzel kardeşim. Bak güzel bir taktik öğreteceğim sana. O zaman iki sınavdan da altmış alırsan geçiyorsun. Sen şimdi ilk sınavdan kırk sekiz almadın mı? Aldın. Yani sen kırk sekiz aldıysan bence on iki eksik aldın. Sen bir sonraki sınav bu on iki eksiği kapatmalısın. Ya zaten bir kere hem kendi sınavını garantileme geçmelisin. Hem de ilk sınavdaki eksi on ikiyi kapatmalısın. O zaman yetmiş iki almalısın. Bu taktikle çok can yakarız, haberiniz olsun. Tamam. dört. Aşağıda Ebru ve Murat'ın banka hesaplarını gösteren ekran görüntüleri verilmiştir. Portföy hesap sahibinin hesabında bulunan yatırım araçlarının T L karşılıklarının toplamıdır. Ebru'nun telefonu soldaki, e, Murat'ınki de sağdaki. Ebru'nun portföyü altı eş bölmeye ayrılmış ve bir görselle gösterilirken Murat'ın portföyü dört eş bölmeye ayrılmış bir görselle gösterilmiştir. Ebru'nun portföyünde beş büyük altın, üç küçük altın var. Murat'ın portföyünde iki büyük, dört küçük altın var. Başka bir şey var mı? Ebru'nun hesabındaki vadesi miktar Murat'ın hesabındaki vadesi miktarının üç katı. Yani burada x var, burada da üç x var. İlk defa aralarında bir ilişki kuracağımız bir oran verildi. Peki buna göre bir tane büyük altının fiyatının bir tane küçük altının fiyatının oranı nedir demiş. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Şimdi bu altı bölmeye ayrılmış ya. Şimdi şu üç x şuraya denk geliyor. Doğru mu? O zaman burası altı x'tir. Şimdi sonuçta eşit bölmeli ya. Şimdi burası x ise o zaman burası da üç x'tir. Yani burası altın hesabıydı. Altın hesabı neydi? beş büyük üç küçük değil mi? O zaman beş büyük üç küçüğü altı x'e gösteriyorum. altı x'e denktir diyorum. Ee, sağ tarafta da iki büyük dört küçük de üç x'e denktir diyorum. Şimdi bunu buradan alalım bir. Orası çok çirkinleşti. Şuralara inelim bakalım bir. Şöyle yapalım. Şimdi o zaman alttakinin iki katı altı x yapacak. O da buna eşit. Yani dört büyük artı sekiz küçük beş büyük artı üç küçük yapar. üç küçüğü buraya aldık. beş küçük yaptı. dört büyüğü de sağ aldık. Büyük yaptı. O zaman bir büyük beş küçük. Zaten bize de onu soruyordu. Bir büyük altının bir küçük fiyatına oranını soruyordu. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Edirne gelir diyebiliriz. Geldik beşinci sorumuza. Tabloda Alper'in elindeki mavi, sarı ve kırmızı renk boya miktarları verilmiş. Mavi bölü sarı iki bölü üç. Yapılan karışımda elde edilen rengin fıstık yeşili olduğu söyleniyor. Bu oranda karıştırsak fıstık yeşili elde ediyoruz. Peki bakalım. Sarı kırmızı, sarı bölü kırmızı üç bölü dört oranında yapılan karışımda elde edilen rengin bahar moru olduğunu söylüyoruz. Alper ilk olarak mavi rengin tamamını ile fıstık yeşili. Şunu tamamıyla fıstık yeşili yapacak. Şimdi o zaman buraya seksen koydu.
Şimdi seksen koyduysa kırk katını koydu. O zaman burada da kırk katını koyalım. Yani yüz yirmi. O zaman sarı da yüz yirmiye denk gelsin. Yani yüz yirmi sarıyı boşalttık biz. Mavinin tamamını sarı aldık seksen. yüz yirmi de sarı aldık. Ve biz ne yaptık? Tamamıyla fıstık işimizi yaptık. O zaman burada bizim bir altmış sarımız kaldı. Değil mi? Şöyle gösterelim isterseniz. altmış sarımız kaldı. Peki ardından kalan sarı rengin tamamı ile ne istiyoruz? Bahar moru rengi elde etmek istiyoruz. Bahar morunu da şimdi şurada altmış kullanacağız. Bakın bunun kaç katı? yirmi katı. O zaman bunun da yirmi katı seksen. Demek ki ben seksende ne kullanacağım? Kırmızı kullanacağım. seksen kırmızı kullandığıma göre yüz kiloda o zaman yirmi kilo ne kalacaktır? Kırmızı kalacaktır diyebiliriz. Zaten kaç kilo kırmızı renk artmıştır diyor. O zaman doğru cevabımıza geldi. Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Geldik altıncı sorumuza. Cep telefonlarındaki Wi-Fi alanındaki çekim gücü yukarıdaki şekilde verilen beş farklı seviyede olabilmektedir. Telefonun indirme hızı çekim seviyesiyle orantılıdır. Çekim gücünün ha, bir iken bir kat, iki iken iki kat, üç iken üç kat gibi. Çekim gücünün üçüncü seviyede olduğu ortamda bir telefon yirmi dört gigabaytlık bir dosyayı on iki dakikada indirebildiğine göre. Şimdi on iki dakikada yirmi dört gigabayt indiriyorsam bir dakikada iki gigabayt indirsin. Yani yirmi dördü on ikiye böldüm. bir dakikada iki gigabayt indiriyorum ben üç şeyle, seviyeyle. Doğru mu? Aynen. Peki buna göre dördüncü seviyede on altı gigabaytlık bir dosyayı ne kadar da indiririz diyor. Şimdi o zaman biz iki gigabaytı üçe böldüm. dört ile çarptım. sekiz bölü üç gigabayt yaptı. Bizim bir dakikada indirdiğimiz burası sekiz bölü üç gigabayt yapacak. Nasıl buldun canım hocam? Şimdi üç parçası iki gigabaytmış ya, üç ne derler ona? Seviyesi üçüncü seviyede iki gigabaytmış ya bir dakikada indirdiği. O zaman üçe böldüm ve böylece ne yaptım? Bir seviyesinin kaç gigabayta denk geldiğini buldum bir dakikada indirdiğini. Sonra onu da dört ile çarptım. Toplam on altı gigabayt indirmek istiyoruz. O zaman on altı gigabaytı dakikada sekiz bölü üç gigabayt indirdiğimize göre sekiz bölü üçe bölelim ki kaç dakika olduğunu bulalım. Bunu ters çevirip çarpıyoruz. üç bölü sekiz ile çarpacağız. Bunlar gider. iki. iki kere üç ne yapar? altı dakika yapar diyebiliriz. Altıncı sorumuzun cevabı Bursa geldi. Hadi bakalım. Var mı burada? Yok. Bitti. Geldik sağ tarafa son üç sorumuza. Bir ilçede yapılacak olan belediye başkanlığı seçimlerinde A B C partileri katılacak. Bir anket şirketi seçim öncesi partilere alabileceği oy oranını tahmin etmek için anket yapmış ve tabloda verilen sonuçları elde etmiş. yirmi sekiz, yirmi bir, kırk dokuz, elli dokuz, altmış beş. O zaman bu da benden olsun. yüzde otuz beş de C partisi almış galiba. Boş atan yoksa. Değil mi? Ankete katılan iki bin dört yüz kararsız seçmenin oylarını. He, şu iki bin dört yüzmüş bu. Tahminine göre kararsız seçmenlerin kaç tanesi C partisine oy verebilir? Şimdi o zaman şurası yirmi sekiz, yirmi bir, otuz beş. Hepsi yedinin katı. Ben hepsini yirmi sekiz, yirmi bir, yirmi sekiz K, yirmi bir K, otuz beş K demem de mesela yirmi sekiz yedinin dört katı, bu dört K olsun. yedinin üç katı üç K olsun. Öbürü de otuz beş, yedinin beş katı beş K olsun. Ben o zaman iki bin dört yüzü kaça dağıtacağım güzel kardeşim? on iki K'ya mı dağıtacağım? on iki K'yı iki bin dört yüze dağıtacağım. O zaman buradaki bir K iki yüze tekabül ediyor. Bir K iki yüze tekabül ediyorsa C partisi burasıdır. O da bin tane oyu fazladan alacaktır o kararsızların içerisindeki oy dağılımından. Tamam. Şimdi geldik dokuza ve dersimizin de testimizde son sorusuna. Şekildeki sistemde B ve D dişleri çarkları, A ve C dişli çarkları birer zincirle birbirine bağlı. Sistemde A ve B dişli çarkları merkezleri aynı ve birbirine çakışık. Çakışık olması ne demek? Eşit sayıda dönecekler demek. Yani büyüklüğü küçüklüğe bakmadan onlar sabit oldukları için eşit dönüyorlar diyebiliriz. Şimdi çark büyüdükçe tur sayısı azalır. Şimdi A ile C'yi kendi içine düşünmek lazım. A ile C'yi kendi içine düşünelim. Şimdi A yetmiş beş diş, C yüz yirmi dişi var. Doğru mu? Mesela on beş çarpı beş diyebiliriz. Mesela bunu on beş çarpı sekiz deriz. Ben böyle yapıyorum açıkçası birleştikleri yeri. Mesela buraya sekiz, o zaman buraya beş. Yani şöyle diyebiliriz. Bu sekiz tur attığında o zaman bu arkadaş beş tur atacak. Şimdi B dişlisi de yüz otuz beş tane var. A sekiz atarsa bu da sekiz atar. D dişlisine baktığımızda D dişlisi de D dişlisinde ne kadar var? otuz dişim var. Şimdi B ile D birbirine bağlı değil mi? Evet. Şimdi yüz otuz beş ile otuz. Nerede birleşirler? iki yüz yetmişte. Yani bu iki döndüğünde bu dokuz mu döner? Evet. O zaman bu sekiz tur döndüğünde dört katı, ikinin dört katı sekiz. O zaman bu da dokuzun dört katı otuz altı tur dönecektir diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu sekiz tur döndüğünde bu da sekiz tur, bu beş tur, bu da otuz altı tur dönüyor. Şimdi A dişisi iki yüz on altı tur attığında, yani iki yüz on altıyı sekize bölersek kaç yapıyor? yirmi desek yüz altmış, yirmi yedi mi? Evet, yirmi yedi katına çıkartacağız. O zaman bu da iki yüz on altı tur atacak. beş kere yirmi yedi yüz otuz beş tur atacak. Bu da yirmi yedi çarpı otuz altı. Bol şans. yirmi yedi çarpı otuz altı kaçtı? Çok çıktı. sekiz yüz on, dokuz yüz kırk beş, dokuz yüz altmış yedi. Bu da dokuz yüz altmış yedi tur attı. Bakalım salladım tuttu mu? iki yüz on altı, yüz otuz beş, dokuz yüz altmış yedi. Sonuncuyu biraz salladım gibi. O zaman ne yaptı? bin, bin iki yüz, bin üç yüz on bin üç yüz şurası kaç yaptı? Evet sağlamışım. bin üç yüz on sekiz bir şey yaptı. bin üç yüz yirmi üçtür bu kesin. Şu dokuz yüz altmış yediyi bir daha yapalım. Yani otuz altı çarpı yirmi yedi. yirmi yediyi otuz altı ile çarparsak ne yapar? iki yüz yetmişten sekiz yüz on yapar. Aa, orada hata yaptı. Sonra bir yüz otuz beş ekleyeceğiz. dokuz yüz kırk beş yapacak. Sonra bir tane de kaç ekleyeceğiz? yirmi yedi ekleyeceğiz. Orası o zaman dokuz yüz yetmiş iki yapacak burası. Özür dilerim. Tamam. Sonra o zaman bunları da toplarsak cevap ne gelecekmiş? Bursa gelecekmiş. Toplayalım ya. Çok içimde kaldı. yüz otuz beş, iki yüz on altı, burası üç, bir var, iki, on iki elde var, bir, on, on üç, bin üç yüz yirmi üç. Yani doğru cevabımıza geldi arkadaşlar son soru için. Bursa geldi diyebiliriz. Ve böylece beşinci testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.